Merhaba arkadaşlar. Bugün videolarımın görsellerinde bir değişiklik yapmak için sizi Haziran iki bin yirmi dört astrolojik tahminimi dinlemek üzere Floransa'dan Roma'ya kısa bir tren yolculuğuna davet ediyorum. Ayrı olarak yirmi altı Mayıs'ta genişleme ve refah gezegeninin İkizler Burcu'na taşındığını ve bu videonun altındaki açıklamada I P N Bilgi Ajansı ile ortak yayının linkini bırakacağımı belirtmek isterim. Orada ana konuları detaylı bir şekilde elde aldık ve her burç için ayrı ayrı o linkini takip edip izleyin. Sevgili terazi, Haziran ayı size büyük fırsatlar sunacak. Ufkunuzu genişletecek, belki yeni hayalleriniz bile olabilecek. Sanki bu dünyaya çok daha geniş bakmaya başlayacaksınız ve çoğunuz şunu düşünecek: neden bunu daha önce düşünmemiştim? Neden bunu daha önce yapmaya başlamamıştım ve denememiştim? Bu olağan sınırlarınızın ötesine geçebileceğiniz, ilerlemenize izin vermeyen çok eski, kökleşmiş bazı sınırları silebileceğiniz muhteşem bir zamandır. Ve bu çok önemli çünkü hayatımızda her şey kafamızdan başlıyor. Ne kadar geniş düşündüğümüz hayatımızın doluluğuna bağlıdır. Şimdi her şeye daha ayrıntılı olarak bakalım. Jüpiter'in bazı yeni fırsatlar için genişlemeden sorumlu olduğu düşünülüyor. Bu gezegen çok asil ve büyük ölçekli. Mayıs ayının sonundan itibaren Jüpiter dokuzuncu evine giriyor ve bir yıl boyunca orada kalacak. Jüpiter yavaş bir gezegendir ve astrolojide gezegen ne kadar yavaş olursa onun üzerimizde etkisini o kadar güçlü hissettiğimize inanılır. Ve yavaş bir gezegen burç değiştirdiğinde, yani başka bir eve girdiğinde bunu çok güçlü bir şekilde hissedebiliyoruz. Jüpiter dokuzuncu sektörünüze, kendi bilincin genişleme sektörüne giriyor. Bu nedenle Haziran ayı size doğrudan şunu söylüyor: ufkunuzu genişletin. Aynı evde geziler, seyahatler de geçiyor. Belki bir yere gideceksiniz ya da bir tür gezi planlayacaksınız ve paranın ve fırsatın olmadığını düşünseniz bile sizi temin ederim. Eğer kendinize bunu düşünmek için izin verirseniz, düşüncelerinizde kendinizi bu yolculuğa layık olduğunuza dair izin verirsiniz eğer, o zaman kesinlikle olacak her şey için fırsatlar ve kaynaklar bulunacak. üç Haziran'da Merkür aynı evde dokuzuncu eve giriyor. Burası bilgiden, tanıdıklardan, iletişimden ve bir tür seyahatten sorumlu olan gezegendir. Venüs ve Güneş bu dokuzuncu evde. Bu da şu anda orada çok fazla enerji olduğunu anlamına geliyor. altı Haziran'da Venüs'ün katılımıyla orada yeni ay meydana gelecek.
Venüs öncelikle yöneticinizdir. Burası ana gezegeninizdir. Bu da altı Haziran'dan sonra bir tür gezinin olabileceği çok ciddi bir göstergesi. Ya şimdi zaten bir yere gidiyorsunuz ya da bir tür tur, uçak bileti satın alıyor olabilirsiniz veya daha yeni yeni düşünüyorsunuz bunun hakkında. Ayrıca birisi bir ilişkiyi başlayabilir çünkü bu yeni ayda gezegeniniz Venüs'ün katılımı çok güçlüdür. Tek şey yeni ayın Satürn gezegeniyle gergin bir açıda gerçekleşmesi ve Satürn'ün engellerin gezegeni olması, bazı kısıtlamalar, bazı kontroller. Planlar biraz yavaşlayabilir ama burada asıl önemli olan pes etmemek. Satürn sizi sınıyor gibi görünebilir ama bunu gerçekten istiyor musunuz diye aslında soruyor size. Hedeflerinize ulaşmaya hazır olduğunuzdan emin misiniz? Ama öte yandan Satürn en güvenilir gezegendir. Sorumluluğunun, düzeninin, dürüstlüğün ve adaletin gezegenidir. Dolayısıyla burada bazı engelleri aşarsanız her şey sizin için iyi sonuçlanacaktır. altı Haziran'dan sonra bir tür çalışmaya başlayabilir veya bir eğitim başlayabilirsiniz. dokuzuncu sektör hukuk işleri sektörüdür. Dolayısıyla burada bazı sorunları ve avukatla çözmeniz mümkündür. Hatta bir tür dava bile başlatabilirsiniz eğer sizinle alakalıysa. Unutmayın, Jüpiter de burada yer alıyor ve yargı sisteminin zaten koruyucusudur. Haziran ayında bilinciniz çok güçlü bir şekilde genişlemeye başlayacak. Çok daha geniş düşüneceksiniz ve aslında bu harika bir şey sizin için. Çünkü siz sevgili terazi her şeyden şüphe etmeye çok meyillisiniz. Sürekli her şeyi analiz ediyorsunuz ve tartıyorsunuz. Şimdi her şeyin mümkün olduğuna ve hayattaki değişikliklerin başladığı inanın. on yedi Haziran'da Merkür ve Venüs dokuzuncu sektörünüzden burcun onuncu evine geçecek ve burcun onuncu evi ciddi bir evdir. Burası kariyer evi, burası çok yüksek hedeflerin evidir. Odak noktanız kariyerinize, işinize ve toplumdaki statünüze doğru değişecek. Hedeflediğiniz hedeflere doğru ilerleyeceksiniz. Bazı statü tanıdıklarınız olabilir. Prestijli bir iş bulabilir veya kendi işinizi kurabilirsiniz. Mars Haziran ayına kadar burcunuzun yedinci sektöründe olacak. yedinci sektör ilişkiler sektörüdür ve dokuz Haziran'a kadar partnerinizle çok fazla zaman geçirebilirsiniz. Ancak Mars hala agresif bir gezegendir. Bu nedenle herhangi bir çatışma durumuna girmemeye çalışın. Bu zamanı çok aktif bir şeyle geçirmek daha iyi olacaktır. Birlikte yeni bir yere gitmek, birlikte spor yapmak, sabah koşusuna Mesela veya birlikte bir yürüyüşe başlamak sizin için çok daha iyi olur. dokuz Haziran'da Mars sekizinci eve taşınacak ve sekizinci ev finanstır. Her şeyden önce bu nedenle büyük olasılıkla Haziran ayında para kazanmaya da odaklanacaksınız. Ancak bilinciniz gerçekten genişlerse o zaman beklenmedik bir şekilde yatırım yapmak ve büyük para kazanmak için birçok yeni fırsat göreceksiniz. sekizinci ev aynı zamanda bir kriz evi olarak kabul edilir. Bu nedenle hayatınızda öngörülemeyen bir kriz durumu ortaya çıksa bile kesinlikle bunun üstesinden gelirsiniz. Mars size güç ve kaynaklar verecektir. Ancak bazı ekstrem sporlarda dikkatli olun. sekizinci ev aynı zamanda psikolojiyle ile, e, ilgilidir. E, kişinin kendi içine gömülmesiyle ilgilidir. Bu nedenle örneğin uzun zamandır bir psikoloğa veya psikoterapiste gitmek istiyorsanız bunu yapmanın zamanı şimdidir. yirmi iki Haziran'da burcunuzun dördüncü sektöründe dolunay meydana gelecek Oğlak Burcu'nda ve bu aile ve emlak sektörüdür. Dolunay bizi bu alanlara odaklama eğilimindedir. Bu nedenle muhtemelen ailenizle çok fazla zaman geçireceksiniz. Belki bir tür aile etkinliği olacak, akrabalarınızdan biri size gelecek ya da emlak sorunu çözüleceksiniz. yirmi altı Haziran'da dünyamızda zor ve meşakkatli ve çalkantılı bir dönem başlıyor. Bu dönem ilerlemenin ve yenilenmenin sembolü Uranüs, karanlık yıldız Algol ve Mars gezegeninin üçlü kavuşumunun olduğu zamandır. Bu dünyamızda karmaşık, istikrarsız ve öngörülemeyen durumların yaşandığı bir dönemdir. Bu olası felaketlerin yoğunlaştığı bir dönem ve bu dönem henüz yeni ortaya çıkmaktadır ve Temmuz ortasında tam anlamıyla kendi gösterecektir. Benden bu kadar değerli teraziler. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yapmaya da unutmayın. Tekrar görüşmek üzere ve hoşça kalın.